Bismillah. Yeşillikte oturuyordum. Önemli bir konuya değinmek hatırıma geldi. Dinlemenizi istirham ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenü ictenibu kethiran minezzan inne ba'dazzanni ismu ve la tecessesu. Sadakallahu lazim ila ahiril ayet. Hucurat suresinde tabi değinilmiş. Zan edinmemeli. Zannın çoğundan kaçının buyuruyor Cenab-ı Hak. Şimdi ayetten ziyade bir işaret ettiğim durum vardır. İnsan peşin kararlı olmamalı. Birkaç misal verelim. Nihat Hatipoğlu hocamız da programda anlattı. Ben de tekraren söyleyeyim. Yine bir konuda ilave edeyim. Nalinci Baba diye İstanbul'da zamanla yaşanmış bir mübarek insan var. Tabii biz hayat hikayesini değil de bir kıstasını anlatıyoruz. Tabii bu vefat etmiş. Vefat edince de bunu tanıyanlar bir içkicidir. İşte evine kadın götürüyordu gibi, kazancını kötüye kullanıyor. Bunun namazı kılınmaz diye kimse cenaze namazına gelmemiş. Tabii ki Sultan Murat Padişah o vezirini alarak gelmiş. Durumu biliyorlar. Şaye aynen öyle. İçki içen birisi, makbul bir kimse değil, namazını kılmayacak. Vezir de taraftar olmamış. Ama Sultan Murat demiş ki, biz sorumluluk aldık. Bu cenazeyi biz kaldırmayacaksak kim kaldıracak? Öyle deyince tamam demişler, bunun cenazesini Fatih Camii'ne götürerek müsait yerde yıkayıp hazırlamışlar, defin etmişler. Ve geri dönüp evine varmışlar. Evinde işte yaşlırak bir kadın, yani hanımı varmış. Selam verip hasbihal etmişler. Demiş, anne neden bu Nalinci babanın namazını kılan olmadı. Buna içkici, kumarcı yahut kadına talip dediler. Oldu mu böyle bir şey? Senin bilgin nedir? Hanımı da demiş, sultanım öyle zannettiler ama işin aslı öyle değil. O çalıştığı zaman gelirken bir şişe içki alıyordu. Yoldan geçerken de kötü kadınlardan birini çağırıyor. Eve getiriyor. O içki şişesini toprağa döküyor. Kadına da evde dur, namaz kıl diyor ve de harçlık veriyordu. Milletin bildiği gibi değil. O istiyordu ki bir şişe içkiyi de başka bir müminden kurtarayım. O kadın da kötülük de olmasın, harçlığını vereyim, hiç değilse belli bir zaman ibadet yapsın, zamanı iyi geçsin diyordu. Bu çok değerli bir deyimdi. Ben de fark ettim. Dedim, Nalinci, senin namazını da kılan olmaz, cenazene de gelen olmaz. Böyle yanlış yapıyorsun dedim de o işin özüne sadık kaldı. Dedi, belki Sultan Murat kılar cenazemi deyip duruyordu. Ve de öyle oldu, siz kıldırmışsınız dedi. Tabii bir şey öyle görüldüğü gibi değil. Yani hemen şudur budur diye karar vermemize gerek yok. İşin aslını araştıracağız. Yine tabii surede bir fasık haber getirdi mi onun doğruluğunu araştırın. Orada çok talimat var bize de ben hani bir şeyi tefsir etmekten ziyade birkaç olaya değiniyorum. Yine bir yerde camiye geliyorlar. Cemaatten iki arkadaş yan yana geliyorlar. Bir tanesi WC'ye gidiyor. Gidip geldiği fazla bir zaman almıyor. Çok kısa bir süre. Ve namaza duruyorlar. Birkaç böyle olunca haliyle yanındaki arkadaş cemaate diyor, şu gördüğünüz arkadaş abdestsiz namaz kılıyor.
Tabii bu şaya böyle yayılınca herkes öyle zannediyorlar. Sonra bu arkadaş o memleketten bir vesile göçüp gidiyor. Sonra arkasından bir telefon etmek, konuşmak icap ediyor. Ve arkadaşım böyle böyle dedik. Acaba sana hata mı ettik deyince o da diyor ben abdestsiz namaz kılmıyordum. Abdestim var. Sadece ameliyat olmuştum. Ameliyat yerimi tanıdım kanamış mı diye. Deyince eyvah işte şimdi günaha battık diyor. Ve tabii nasıl özür dileyeceğini. Haydi o arkadaştan özür diledi, dilemiş olabilir. O kadar cemaati ve şayalandığı insanları nasıl görüp de hepsine bu adama ben böyle bir hakarette bulundum deme fırsatı olmuyor. Yani bazı şeylerin dönüşü yoktur. Telafisi mümkün değildir. Bütün konuşmalarımıza, karar vermelerimize, zanlarımıza çok dikkat edelim. Yani insanız, yanılma payı bırakalım. Yoksa kul hakkına girer, mahşer günü perişan oluruz. Ona verecek yeterli amelimiz de olmayabilir. İşte böyle kıssalar insana ders veriyor. Dikkat etmek gerekiyor. İnşallah biz de bir olayla karşılaştığımız zaman peşin kararlı olmayalım, yanlış zanda bulunmayalım biiznillahü teala. Çünkü biz her halimizle imtihan oluyoruz. Kıyamet günü hesabını vereceğiz. Yanlış yaparsak verebilecek miyiz? Allah'ımız böyle kötü şeylerden bizleri korusun.